Dostlar, Euro Truck Simulator 2'nin çıkışından bu yana 13 yıl geçti. Steam'de eş zamanlı oyuncu sayısı kendi rekorunu aştı ve tüm zamanların en yüksek seviyesine çıktı. Üniversite okuduğum yıllarda eczanede çalışıyordum ve eczacının 7 yaşındaki oğluna büyüyünce ne olmak istediğini sorduğumda tır şoförü olmak istediğini söylemişti ve buna gerçekten çok şaşırmıştım ve gülmüştüm. Demek ki ülkemizde de olduğu gibi tüm dünyada tır kullanmaya karşı bir ilgi ve alaka olduğunu görüyoruz. Ancak şunu da biliyoruz, Euro Truck Simülatörünü Türkiye tarafında da çok fazla oyuncu kitlesine sahip olduğunu biliyoruz. Detaylara bakalım.
Ben karı olsam seni görünce bir dakika düşünmez hemen verirdim.
Ben de sana verirdim. Ben de sana verirdim, emin ol. Ben kadın olsam ilk sana verirdim hatta, yani öyle diyeyim.
30 Kasım 2025'te yayınlanan SteamDB verilerine göre Euro Truck Simulator 2 oyunu 72.678 eş zamanlı oyuncuyla kendinden önceki kendi rekorunu kırdı dostlar. Tır kullanmayı sevenler ve bunu deneyimlemek isteyenler yük taşımacılığı ve bir sürü DLC yani ek paketleriyle bu oyunu oynuyorlar dostlar ve bu deneyimi tecrübe ediyorlar sanal yolla. Peki bu ay neden, yani Kasım ayında ne oldu da Euro Truck Simulator 2 kendi rekorunu kırdı ve en yüksek oyuncu sayısına ulaştı platformundaki? Aynı anda 72.678 oyuncu gerçekten az bir sayı değil. Tabi ekibin Kasım ayında yayınladığı 2 adet DLC bunda etkili oldu diye düşünüyoruz dostlar. Nordic Horizons ve Forest Machinery DLC'leri tabii ki bunun olmasında etkili oldu diyebiliriz. Özellikle Nordic Horizons DLC paketine, yani ek paketine baktığımız zaman burada oyuna Kuzey Avrupa haritasının eklendiğini görüyoruz ve oyunculara Kuzey Avrupa ülkelerinde keşif yapma imkanı sunuyor dostlar bu DLC paketi. Forest Machinery ise daha fazla yük seçenekleriyle oyunculara farklı bir deneyim yaşatmaya hazır halde bulunuyor. Denemek isteyenler bakabilir ve tabii ki bunda etkili olan bir etken daha da oyunun fiyatı dostlar. Fiyatı gerçekten oldukça uygun diğer oyunlara göre. Ve paylaşılan verilere de baktığımız zaman oyun hem yeni oyuncu çekmiş durumda hem de oynamayan eski oyuncuların da tekrardan oyuna döndürmüş durumda. Gerçekçilikten ödün vermeyen Euro Truck Simulator 2 oyunu görüyoruz ki tır simülasyon oyunlarında hala lider marka olmayı başarıyor dostlar ve bu tarz simülasyon oyunlarının da ne kadar etkili olduğunu ve oyuncular tarafından ilgi çekici olduğunu bir kere daha bize kanıtlamış oluyor bu veri. Dostlar, videoda anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Destek olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.